Merhaba sevgili gençler, B G Matematik Okulu'na hoş geldiniz. Bugün L G S Matematik Çıkmış Sorular serimizde eşitsizlikler konusuna bakacağız. İlk videomuzda beş adet, ikinci videomuzda da beş adet soru çözerek bütün konuyu çözmüş olacağız. Bugün iki bin on sekizden başlıyoruz. Her zamanki gibi önce mutluluk, sonra başarı diyoruz ve hemen başlıyoruz. Sorular iki bin on sekizden itibaren başlıyor sevgili gençler. Her soru geldiğinde videoyu durdurup kendin çözebilir. Daha sonra istersen benden kontrol edebilirsin. Şimdi başlamadan önce yeni videoları kaçırmamak için abone olabilir, bildirimleri açabilir. Konu isteğin, fikirlerin olur ya da paylaşmak istediğin mevzu olursa yorum kısmına yazabilirsin. Hemen ilk sorumuza bakalım. İki farklı yüzme kursuna ait ücretler aşağıdaki tabloda verilmiştir diyor. Yüzme kursuna katılan bir kişi bir defalık kayıt ücreti ve devam ettiği her ay için aylık ücret ödemektedir. Tablodaki ücretleri verilen kurslardan birine katılmak isteyen bir kişi en az kaç ay kursa devam etmesi durumunda birinci kursa katılması daha ekonomik olur? Daha ekonomik ne demek? Yani birinci kursa ödeyeceğin tutar ikiden daha az olacakmış. Ekonomik demek. Bu soruyu çözerken yapman gereken sadece denklemleri kurmak. Sonra araya eşitsizlik sembolü koymak. Hemen gelin birinci kursa. Kaç ay sonra? Kaç ayı bilmediğin için x ay sonra diyorum. Hemen geliyorum birinci kursa. Birinci kursa gittiğinde kayıt için üç yüz on ödedin mi? Sonra her ay için kırk. Kaç ay demiştik? X ay. Yani kırk çarpı x. İkincisi için yüz otuz başlangıçta ödedin. Sonra her ay için elli beş ödeyeceksin. Sadece araya eşitsizliğimizi koyduk. İkincisi daha pahalı, birincisi daha ekonomik olacakmış. Hemen eşitsizliği çözelim. Denklemlerin kuralları aynen buradan geçerli. Ne yapıyorduk? Aynı olanları bir tarafa topluyorduk. X'ler bir tarafa, sayılar bir tarafa. Buradaki kırk x küçük olduğu için elli beşin yanına alacağım. Sayı olan yüz otuzu da buraya alacağım. Eşitsizlikte herhangi bir çarpma, negatifle çarpma yapmadığım için yön değiştirmiyor. Bu taraf elli beş x eksi kırk x oldu. Karşı taraf üç yüz on eksi yüz otuz oldu. Çıkarırsak burası yüz seksen, elli beşten kırk çıkar, on beş x yapacak. Burada da bölme işlemi yapacağız. Hemen şuradan bölelim hızlıca. on sekizde on beş bir kere var. on beş çıkar sıfır, üç, sıfır aşağı indirdim. otuzda iki kere var. Neymiş? Bölersem on beşe x on ikiden büyük olacak. Şimdi x on ikiden büyük olacaksa hangi değerler alabilir? on üç, on dört, on beş, on altı nokta nokta gider. Bize en az dediği için o zaman bunlar arasından seçebileceğimiz en az on üç gün cevabını buluyoruz. Bu sorunun cevabı C şıkkı olacaktı. İkinci sorumuza geldik. Bu da iki bin on dokuz L G S'de çıkmış bir soru. Bir otelin her bir katındaki oda sayısının odaların bulunduğu katın numarasına göre değişimini gösteren bir tablo var. Buna göre bu oteldeki ikinci kattaki oda sayısını beşinci kattaki oda sayısından kaç fazladır?
Hemen tabloyu inceliyorum. Diyor ki bir dahil birden dörde kadar olursa doksan eksi on x yap. Eğer dört dahil yediye kadar olursa elli eksi beş x yap. O zaman burada iki farklı. ikiyi sorduğu için ikinci kat nerededir? Kat numarası burada olduğu için ikinci kat burada. Beşinci katta burada. O zaman kuralı buna göre uygulayacağım. doksan eksi on x. O zaman ikinci katı neye göre hesaplayacağım? doksan eksi on x. Kural doksan eksi on x. Sadece x yerine ne yapacağız? iki yazacağız. doksan eksi on çarpı iki. doksan eksi on kere iki yirmi. Çıkardım. yetmiş oda varmış ikinci katta. Beşinci kattakileri de bu formülle hesaplayacağım. Beşinci kat diyorum. Buradaki formülümüz ne? elli eksi beş x. Yazalım yerine beş yazacağım. X yerine beş kere beş. elli eksi beş kere beş yirmi beş. elliden yirmi beş çıkar. yirmi beş kalır. Bize aradaki farkı soruyordu. yetmişten yirmi beş çıkar. yetmişten yirmi çıkar. elli beş daha çıkar. kırk beş. Yani kırk beş tane oda sayısı farkı varmış. Cevap B şıkkı olacak. Hızla devam ediyoruz. Üçüncü sorumuz. Bu da yine iki bin on dokuz yılında çıkmış bir soru. İstersen durdurup çözebilirsin. Bu arada buraya kadar video izleyip ve hala beğeni atmadıysan aşağı inip beğen butonundan kanala destek olmak adına ve videonun daha çok kişiye ulaşması adına beğeni atabilirsin. Hemen sorumuza bakalım. Gülle atma yarışmalarında her bir sporcunun üç atış yapma hakkı vardır. Bu üç atıştan sonra sporcu gülleye attıkları en uzun mesafeye göre. Tamam, bunu yazıyorum. Büyükten küçüğe doğru sıralanır. Bu sıralama sonucu birinciye altın, ikinciye gümüş, üçüncüye bronz madalya verilecekmiş. Aşağıdaki tabloda beş sporcunun katıldığı bir gülle atma yarışmasında bu sporcuların atış mesafeleri verilmiştir. Tabloya baktığınızda Fatih'in son atışını bilmiyoruz. Bu yarışmada Cihan altın madalya. Cihan altın madalya aldıysa o zaman birinci Cihan. Dinçer bronz madalya, o zaman üçüncü Dinçer olmuş. Kazandığına göre diyordu. Fatih'in üçüncü atışında gülleye attığı mesafenin metre cinsinden alabileceği değerler aşağıdaki sayı doğrusundan hangisinde gösterilmiştir? Tamam, buradan bakıyorum. Cihan'ın alabileceği en yüksek neymiş? on dokuz seksen altı. Dinçer en yüksek olarak on sekiz elli yedi. Biz kimi arıyoruz bu arada? İkinciyi arıyoruz değil mi? İkinci kayıp. Burak, Erdal veya Fatih'ten biri ikinci olmuş. Hemen bir bakalım. Burak'ı inceleyeceğim. Farklı bir renkle göstereyim karışmasın. Burak ne yapmış? Bakın on sekiz yirmi yapmış. Dinçer üçüncü olmuş. Kaç yapmıştı? on sekiz elli yedi. Burak bu seçeneklerle herhangi bir dereceye girebilir mi? Hayır. Burak üçüncüden bile düşük almış. Erdal'a bakıyorum. Bununki on sekiz kırk dört en yüksek. Yine on sekiz elli yediden düşük. Demek ki Erdal ikinci olamaz. O zaman ikincimizi bulduk, Fatih. Fatih'in ikinci olması demek ne demektir o zaman? Burada gösterdiği birincinin derecesiyle üçüncünün derecelerinin arasında bir yerde olması gerekiyor. Yani cevabımızı bulmuş olduk. on sekiz elli yedi ile on dokuz seksen altı arasında olacakmış diyoruz. Peki büyük eşittir mi olacak, küçük eşittir mi olacak? Yani bu değerler dahil mi değil mi? Eğer dahil olursa sevgili gençler, mesela on sekiz elli yedi yani Dinçer'in değeriyle aynı olsaydı her ikisi de ikinci kabul edilecekti. on dokuz seksen altı olsaydı, Cihan'ınki de birebir aynı olsaydı o zaman da her ikisini birinci seçmek zorunda olacaklardı. O zaman ne oluyor? Demek ki bu ikisinin arasında ve dahil olmayacakmış. Sayı doğrusunda eşitsizlik gösterirken eğer dahil değilse buradaki noktaları boş bırakıyorduk. Buna baktığınızda hangisi oluyor? on sekiz elli yedi ile on dokuz seksen altı, yani D şıkkı doğru cevap oluyor. Evet, hızla devam ediyoruz. iki bin yirmi bir yılına geldik sevgili gençler. Uzun kenar uzunlukları birbirine eşit, kısa kenar uzunlukları yirmiye sekiz olan dikdörtgen şeklinde iki karton verilmiş. Bu kartonlar şekil ikideki gibi uzun kenarları paralel olacak ve sarı karton altta kalacak biçimde üst üste yerleştirildiğinde mavi dikdörtgenin uzun kenarı sarı dikdörtgeni iki eş parçaya ayırmaktadır. Bak burada gösteriyor. Normalde sarı sekizdi. dördü dışarıda kalmış. O zaman şöyle çizersem burası da nedir? dört santimetre. Ve eş parçalardan biri mavi dikdörtgenin altında kalmaktadır diyor. Karton şekil ikideki konumdayken sarı dikdörtgen sabit kalacak diyor. Mavi dikdörtgen sarı dikdörtgenin üzerinde aşağı doğru x santimetre hareket ettirildiğinde sarı dikdörtgen tamamı mavi dikdörtgenin altında kalacak. Yani mavi hareket ettirmeye başlayacaksın aşağı doğru. Sarının tamamen altta kalması. Yani sarının görünmediği aralığı soruyor kısaca. Buna göre x'in alabileceği değer, yani hangi aralıklarda hareket ettirirsek sarıyı görmeyiz demek istiyor. Şimdi öncelikle ben buradan maviyi hareket etmeye başladığımda ne olacak? Öncelikle şuradaki dört santimetre kadar ne olacak? Aşağı indiğimizde hala sarıyı görmeye başlayacağız. O zaman en az dört santimetre kaydıracağız. Bu cepte. Sonra bak mavi toplamda yirmi değil mi? dördü şurada kabul edersek o zaman şu kısmı nedir? on altı santimetredir. Yani şöyle düşünürsen şuraya böyle küçük küçük sarı çizgiler koyayım. Burası sarı ya. Ben sarıyı şuradan dolayı başlayarak hareket ettirdiğimde on altı santimetre hareket ettirdikten sonra görünmüyor sarı. Buradan on altı santimetre hareket ettikten sonra buradan sarı tekrar görünmeye başlayacak. Evet, bu gerçekten çok sarı olduğu için göremiyorsunuz. Yani ben maviyi on altı santimetre aşağı indirdiğimde sarı şurada olduğu için sarı buradan görünmeye başlayacak. Üst sınır olarak da o zaman neyi alacağız? on altı santimetreyi alacağız. Demek ki dört santimetre ile on altı santimetre arasında hareket ettirirsen sarı altta kaybolacak ve görünmeyecek. Eğer on yedi yaparsan üstten görünecek. Eğer üç santimetre yaparsan da alttan görünecek.
Şimdi bu mantığı anladık. dört ile on altı arasında. Şimdi sıra geldi bu dördün ve on altının dahil olup olmadığına. Şimdi ben bunu dört santimetre aşağı kaydırdığımda sarının tam burasına gelecek değil mi? Yani sarı görünmeyecek. O zaman dört santimetre işimize yarar. Tam on altı yaptığımda sarı buraya kadar gelecek. O zaman ben on altıyı da alabilirim. dört ile on altı arasında olacak. Her ikisi de dahil. Yani sorumuzun cevabı A şıkkıdır diyoruz. Evet, bu videomuzun son sorusuna geldik. iki bin yirmi bir L G S'de çıkmış bir soru. Aşağıdaki yakıt göstergelerinde ibrenin ucu sıfır gösterdiğinde yakıt deposunun tamamının boş olduğu, biri gösterdiğinde dolu olduğu, sıfır ile bir arasında eşit aralıklarla konulan çizgilerden herhangi birini gösterse kaçta kaçının dolu olduğunu gösteriyormuş. Yani kısaca burada olan basit ifadeyi anlatıyor. Deposu kırk sekiz litre yakıt alabilen bir aracın başlangıçta deposunda otuz litre vardır. Normalde kırk sekiz alabiliyormuş. Şu an içinde otuz litre var. Bu araç X litre yakıt tükettikten sonra yakıt göstergesi bir bölü dört ile bir bölü iki arasında oluyormuş. Buna göre aracın tükettiği yakıt miktarını litre cinsinden gösteren eşitsizlik. Bakın ilk olarak bu ibredeki ifadeler ne anlama geliyor onu bulalım. Değer olarak. Şimdi toplamda kırk sekiz alabiliyor. Ka-, ne yapmış? bir bölü dört, bir bölü iki, üç bölü dört, bir. Yani bir bölü dört, iki bölü dört, üç bölü dört, dört bölü dört olarak gidiyor. O zaman ben bunu dörde bölüp bu değerlerin teker teker kaça denk geldiğini bulabilirim. kırk sekizi dörde böl on iki. O zaman burası sıfır, bir bölü dört on ikiye denk gelir. bir bölü iki yirmi dörde, üç bölü dört otuz altıya, bir tam da kırk sekize denk gelir. Ne diyor? Şu an içinde otuz litre varmış. Biz bir miktar harcamışız. Ne kadar harcadığımızı bilmiyoruz. O zaman bir bölü dört ile bir bölü iki arasına denk gelmiş. Yani on iki ile yirmi dört arasına denk gelmiş. Bu arada bir miktar harcamışız. Ne kadar harcadığımızı biliyor muyuz? Hayır. O zaman hemen harcadığımızı hesaplayalım. Hemen tutup on iki ile yirmi dört arasıdır deyip şıklardan işaretlemeyin ki şıklara koymamışlar. Mesela Milli Eğitim sizi şaşırtmak için burada şıklara on iki yirmi dört yapabilirdi. Ve birçok öğrenci de buna düşecekti. Eğer on iki kalsaydı otuzdan on iki çıkar, kalan on sekiz olurdu. otuzdan yirmi dört çıkar, eğer yirmi dört harcamış olsaydı altı kalırdı. Yani ne olacakmış? altı ile on sekiz arasında olacakmış. Buradan da bakıyoruz cevap ne? D şıkkı diyoruz. Burada yanılabileceğiniz bir nokta daha var. Bazen buralara eşittir de koyabiliyor. Yani altı ile on sekiz de dahil mi diye sorabiliyor size. Buna şöyle anlıyorsunuz. Ne diyordu bak? bir bölü dört ile bir bölü iki arasında, yani bir bölü dört ile bir bölü iki dahil Değil. O zaman biz de burada altı ile on sekizi dahil etmiyoruz. Zaten şıklara sizi yanıltacak bir ifade de koymamış. Cevap D şıkkı olacaktı. Videomuzun sonuna geldik sevgili gençler. İkinci videoda yakında yayında olacak. iki bin yirmi birden iki bin yirmi dörde kadar olan soruları da orada birlikte çözeceğiz. Bu arada konu isteğin, takıldığın bir mevzu olursa paylaşabilirsiniz sevgili gençler. Yorum kısmına inip oraya yazabilirsiniz. Yeni videoları kaçırmamak için de ekrandaki logodan abone olabilir. Yanındaki kutulardan diğer videolara da ulaşabilirsin. Bir dahaki derste görüşürüz.